Vicdan ve utanç bir toplum için neden önemlidir? Biraz derin bir konu. Bu konuyu konuşmak için on beş dakika süremiz var ve çok değerli bir konuğumuz bizimle beraber sosyolog, psikolog Doktor Serap Duygulu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Vicdan nedir hocam?
Çok güzel bir soru.
Evet.
Nietzsche'nin bununla ilgili çok nefis bir tanımlaması var. Der ki, gerçekliğe aykırı olan değer yargıları egemen oldukça insana dair ve insan değerlerine dair bütün kavramlar silikleşir. Bizim vicdansızlıkla suçladığımız ya da vicdanı eksik dediğimiz ortamlarda aslında o var olması gereken değerlerin yokluğundan bahsediyoruz. Vicdan nedir? Vicdan aslında en temel insani duygudur. Diğer bütün duygular, bütün ahlaki, moral, etik değerler bunun üzerine kurulur. Vicdan öncelikle kişinin kendisiyle ilgili yargılamalarının bütünüdür. Burada sağlıklı bir temel oluşturmuşsa üzerine toplumsal yargılar, değer yargıları ve işte söylediğiniz utanç duyguları gelir.
Şimdi
Dolayısıyla vicdan kişinin başını yastığa koyduğunda kendisiyle hesaplaşabileceği içsel mekanizmadır, içsel mahkemesidir.
bu içsel mahkeme, bu içsel terazi belli ki en çok uykunun düşmanı. Çünkü bugün ben sosyal medyada bir yoklama yapayım dedim ve herkesin işte dediğiniz gibi tam da yatağa başını koymayla, uykuyla ilgili yani geceleri çöken bir durum gibi hissettim daha çok.
Evet.
Peki doğuştan hepimizde var mı? Yoksa sosyal çevreyle mi gelişiyor? Öğrendiklerimiz mi? Biz vicdanlı olmayı öğreniyor muyuz?
Ah ne güzel bir soru. Bununla ilgili ben bir yazı da yazdım, bir makale de yazdım. Yapılmış pek çok araştırma var. Ama bunlardan en vurucu olanı, en anlamlı olanı Bebek Bilişim Akademisi olarak da bilinen Yale Üniversitesi'nde yapılmış bir araştırma. Ee, çok küçük bebekler, daha motor gelişimi, kaba motor, ince motor hiçbir gelişimi tamamlanmamış. Bir aylık bebeklerden başlayıp bir yaş, iki yaş, üç yaş bebeklerine, çocuklarına kadar giden geniş bir skalada e, uzunca bir sürü araştırma yapıyorlar. Ve iyilik ve kötülüğün, yani vicdanın doğuştan getirip getirmediğimiz e, konusunda çalışma yapıyorlar. Ve çok ilginç sonuçlar buluyorlar. E, hepimizin özünde olan bir e, vicdan var. Bu doğuştan bizde var aslında. Ve buna da evrensel ahlak özü diyorlar tanımlarken. Fakat çok ilginç bir şey. Bu evrensel ahlak özü hepimizde var ama aynı şekilde kötülük özü de var hepimizde. Nereyi beslediğinizle doğru orantılı. İşte o zaman da söylediğiniz çevresel koşullar, çocuğun yetiştiği e, kültür, içinde yetiştiği aile, ona verilenler, toplumsal normlar, normal dediğimiz zaten o toplum normlarına uygun olmak demek. Her kültür
Ahlak ve erdem o toplumsal meseleyle birlikte giriyor galiba devreye.
kesinlikle beraber gelişiyor. Ama temel, her şeyin temeli önce vicdan. Yani kişinin kendi içinde kendini yargılayabilmesi, kişinin, kişinin kendine dönük mekanizmalarını harekete geçirebilme becerisinin olması. Bakın bu çok önemli. Çünkü biz bu yokluğu psikolojide ve psikopatolojide nerede görüyoruz? Asosyal, sosyopat, psikopat dediğimiz insanlarda görüyoruz.
Davranış bozukluğu.
Davranış bozukluklarında görüyoruz, psikozlarda görüyoruz. Dolayısıyla da Kişinin o vicdani değer temel, doğuştan olması gereken, beslenmesi gereken, çevresel şartlarla da bunun üzerinde çalışılması gereken o değer yoksa sonrasında üzerine ahlaki ya da moral başka değer inşa etmeniz çok kolay olmuyor.
Hı hı.
Çünkü o önce kendini yargılayabilmek, bütün işte e, verilerde veya işte kutsal kitaplar veya düşünürler, felsefe de bunu söyler değil mi?
Hı hı.
Önce kendinle hesabını bitireceksin. Kendinle hesaplaşabileceksin. Kendisiyle hesaplaşabilen insanın zaten dış dünyayla ve ötekilerle çok da e, önemli bir meselesi olmuyor. Merhametse, vicdan nasıl kendine dönük bir şeyse, merhamet de dışarıya dönük bir şeydir. Bir başkasının, bir canlının, bir insanın içine düştüğü zor durum ya da zor olay ya da yaşadığı olumsuz duyguya yönelik e, üzüntü duygusudur.
Başkası için merhamet duyuyoruz ya da başkasıyla ilgili olarak empati kuruyoruz ama vicdan içimiz, kendimiz, kendi sesimiz.
Evet. Üstüne, evet. Kişinin. Ve çok ilginçtir, empati ve e, utanç duygusu bunların üzerine inşa edilir. Empati yine dışa dönük bir şeydir. Başkalarının acılarına e, duygudaş olmak demektir. Ama e, utanç duygusu kişinin yine kendisiyle ilgilidir. Ve utanç duygusu çok ilginç bir duygudur Seda Hanımcığım. Bizim sınırlarımızı belirler. Diğer insanlarla, toplumla, içine düştüğümüz durumlarla ilgili.
Ben iki tane küçük video izledim.
Buyurun hocam.
Biri bir ceylan yavrusu bir kaplanın yanında oynaşıyorlar. Kaplanla ceylan oynaşıyorlar. Daha sonra bir sırt, sırt, sırtlan geliyor, biliyorsunuz en canavar hayvan.
Evet.
Kaplan o ceylanın boynundan kendi yavrusu gibi tuttu ve ağaca çıkardı. Onu korumak için.
Evet. Evet.
Bu bir. Bir başka kaplan bir maymunu avlıyor.
Ya.
Maymun ölüyor. Aa, bir bakıyor ki karnında yavrusu, minicik bir yavru. O kadar üzülüyor ki o yavruyu alıyor, ağaca çıkıyor, onu, onu korumaya alıyor.
Evet.
Şimdi söylediğiniz her şey bu iki hayvanda da var.
Evet.
Merhamet, pişmanlık, acıma duygusu.
Suçluluk duygusu, utanç.
O zaman vicdan sadece insanlara mahsus değil, hayvanların da vicdanı var.
Evet. Canlılıkta. Fakat tabii ne var hocam? Yani işte bizi sizin de söylediğiniz gibi insan, evet tüm canlılarda var. Fakat kültüre bir kültür oluşturmak ve bir alet üretebilmek bakımından insan diğer varlıklardan ayrıldığı için ve toplum kuralları oluşturabildiğimiz için tabii öncelikle kendimizin o toplum kurallarına uyabiliyor yetenekte ve beceride olmamız bekleniyor bizden. Ee, suçlulukla yalnız utancı karıştırmamak lazım. Utanç yine kişinin vicdani duygusuyla örtüşen bir şeydir. İsteyerek ya da istemeden, bilerek ya da bilmeden, öyle diyelim, isteyerek değil ama bilerek ya da bilmeden sebep olduğumuz olayların bizde yarattığı üzüntü ve mahcubiyet aslında utanç. Ama suçluluk genellikle bilerek yapılmış bir olaydan sonra onun yaratacağı etkilerin hesap edilememesinin verdiği bir pişmanlık hissidir. Arada inanılmaz küçük ama e, derece bakımından çok büyük bir fark var.
Suçluluk bir pişmanlık hissidir.
Aslında evet. Utanç da kendini içine düşürdüğü durumdan dolayı e, yaşadığı e, öz suçluluk ya da öz pişmanlık hissidir.
Utançsa?
Dolayısıyla suçluluk biraz daha e, bu anlamda utançtan ayrılır.
Hı hı.
Utanç bireysel bir şeydir.
Peki bu depremden sonra hissettiğimiz o e, suçluluk ve e, ya da utanç ne neydi? Öyle karışık şeyler hissettik.
Çok güzel. Şöyle, şimdi depremin altıncı günüydü. Çok fazla insan aradı beni ve kurum aradı yardım açısından. Mesela birileri, hiç unutmuyorum, bir restoranın sahibi orada bir çocuğu kurtarmış, vesile olmuş ve onu burada e, bir hastaneye getirip tedavisini üstlenmiş. İki kardeşti bunlar. Çok üzücüydü. Ne yapacağını bilemiyor. Tabii böyle telefonda tek tek insanlara yardımcı olmak durumunda kalınca altıncı günüydü. Ben bir deprem ve afet e, rehberi hazırladım. Psikolojik rehber hazırladım. Hı hı. Ne yapmalı? Olay yerinde bunu takip edenler ne yapmalı? E, işte demin burada olan değerli madencilerimiz ne yapmalı?
Hı hı, hı hı.
Kurtarma ekipleri ne yapmalı? Ve tabii ki has, e, yakınlarını kaybedenler ya da bundan etkilenenler. Şimdi bizim orada yaşadığımız suçluluk duygusu şu. E, işte günümüzün bize yaşattığı, bu dijital dünyanın yaşattığı belki en önemli şeylerden birisi, olaydan bilfiil etkilenmeseniz bile psikolojik olarak tanıklık ettiğiniz için etkileniyorsunuz.
Evet.
Yani fiziksel olarak etkilenmiyorsunuz ama psikolojik olarak çok ağır.
Hı hı.
Şimdi orada işte bir şey yapamamanın ya da yaptığında yeterli olamamanın verdiği duygu bizde çok ciddi bir suçluluk ve utanç. Yani o, o insanlar o eksi bilmem kaç derecelerde soğuk havada ve evsiz, barksız yakınlarının başında hayatta ve ayakta kalmaya çalışırken biz burada sıcak evlerimizde işte montlarımızla, yemek yediğimiz işte imkanlarımızla olunca ne yapacağımızı bilemedik. Yani ciddi bir suçluluk duygusu yaşadık. Fakat ben burada şunu söylemek istiyorum, özellikle vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
E, koşullar ne olursa olsun, ne kadar kötü duruma düşmüş olursak olalım, neye tanıklık etmiş olursak olalım, biyolojik ve psikolojik ihtiyaçları e, temin etmek bencillik değildir. Bencillik başkalarının ihtiyaçlarına duyarsız kalmaktır. Dolayısıyla önce biz iyi olacağız ki yardım edecek taraf biziz çünkü. Biz iyi olacağız ki yardım götürebilelim. Yani bizim de o taraf gibi, kayıp yaşayan ya da zarar gören taraf gibi yıkılmış olmamız gerekmiyor. Aksine daha dirençli, daha ayakta, daha yardıma koşabilecek durumda ve enerjide olmalıyız.
Hı hı.
Yaşadığımız suçluluk yetememiş olmanın, daha fazla insanı kurtaramamış olmanın, belki orada olamamış olmanın e, suçluluğuydu.
Evet. De, hı hı.
Bir de tabii yakınlarını kaybedenler, ben niye orada değildim ya da ben niye ölmedim de o öldü, keşke ben olsaydım suçluluğu.
Hı hı hı.
Bu tabii travmanın verdiği bir şey.
Öyle.
E, zamanla iyileşecek miyiz diyor insanlar. E, iyileşecek miyiz kelimesi yerine yaşamaya alışacak mıyız, yaşamayı öğrenebilecek miyiz, tekrar güçlenebilecek miyiz diye bakmak lazım. Çünkü kayıplar biliyorsunuz dolmayacak. Sadece bazı kısımlarını telafi edebiliriz, maddi kayıpları. Psikolojik anlamda da birbirimize destek olarak güçleneceğiz sadece.
Peki. Hocam vicdan...
Hocamız dedi ki üzüntü, mahcubiyet, suçluluk.
Evet.
Hocam bunlar taklit edilebilir. Ama utanma duygusu Allah vergisi.
Evet. Kesin utanma duygusu olmazsa zaten
Bir, bir, bir e, cinayetten yargılanan birini düşünün. Karısını öldürmüş. Kravatını takıyor. Hakimin karşısına çıkıyor. Suçlu gibi davranıyor. Üzüntüsü mahcubiyet ifade ediyor ama utanmaz.
gerçekte o, işte orada empati, empati.
Utanmaz. Onu taklit edemez. Utanma Allah vergisi çünkü.
Empati eksikliği hocam. Ve demin onu söylemek istemiştim, ben hemen öyle bir cümlede söyledim ama utanma duygusu diğerleriyle aramızdaki duygusal sınırı da ifade eden bir şeydir. Ve insanlara karşı ya da topluma karşı olan hassasiyet derecemizi de gösterir. Utanma duygusu olmayan insana hiçbir şey veremezsiniz Seda Hanımcığım.
Çünkü Allah vergisi.
Çok net. Çok nettir bu. Dolayısıyla ailede en önemli belki verilmesi gereken temel değer, evet vicdan madem doğuştan getirdiğimiz bir özellik, onu beslemek ve başkalarının ihtiyaçlarına da duyarlı olmak. Çünkü benim çok sevdiğim bir söz var. Özgürlük her istediğinizi yapmak değildir. Özgürlük istemediğiniz şeyleri de yapmamak durumunda olmaktır. Ve başka insanların özgürlüğüne de saygı duymaktır.
Evet. Bu vicdan, vicdan azabı diyoruz mesela.
Evet.
Vicdan sızısı diyoruz, vicdan azabı. Kalbimize yük mü hocam?
Kesinlikle. Şimdi e, vücudumuzda iki çeşit hormon var. Adrenalinler var, endorfinler var. Bunları yiyeceklerle almıyoruz. Vücudumuz üretiyor. Endorfin mutluluk hormonu. Güzel bir kitap okumak, çok sevdiğim bir insanla konuşmak, iyi bir film seyretmek, spor yapmak, güzel bir müzik dinlemek endorfinizi yükseltiyor. Sakinleşiyorsunuz, damarlarınız genişliyor, tansiyonunuz düşüyor, çok mutlu oluyorsunuz ve alışkanlık yapıyor. Adrenalin, o da gene vücudumuzu üretiyoruz. Nabzınızı yükseltiyor, tansiyonunuzu yükseltiyor, damarlarınızı e, çizik çizik haline getiriyor ve kalp krizlerinin en büyük sebebi. Vücudumuzda adrenalin ve e, endorfini iyi dengeleyebilirsek, çünkü ikisi de kendimizin hormonu, o zaman çok uzun ömürlü oluyor. Onun için vicdani insanların endorfini her zaman daha yüksek oluyor.
Değil mi?
Ama öbür, hani demin dediğim o üzüntüyü, mahcubiyet, suçlu e, taklit edenler, e, yalandan öyleymiş gibi davrananların hepsinin adrenalini çok yüksek, hepsi kısa ömürlü olacaklar.
Umarım. Suçlu
Peki günümüzde e, vicdansızlık bir güç gibi algılanıyor olabilir mi?
güç gibi derken nereye uygulanacak bir güç?
Kontrolsüz güç veriyor.
E, yani vicdansız davrananlar, vicdanının sesine kulak vermeyenler daha güçlü.
O tabii yani evet.
Yani evet o acımasızdır, vicdansızdır ama güçlüdür.
Şimdi o biraz
Ben de öyle olmalıyım. Sanki modern çağ bunu biraz daha insanları evet zorluyor gibi.
destekliyor, besliyor gibi. Şöyle aslında Seda Hanımcığım, orada şöyle bir şey var. İki farklı boyutu var. Bir, gerçekten vicdansız davranarak gücü elde etmek, lider konumunda korkutarak, işte insanlara ya da saldırgan davranışlarla, hani çok amiyane bir tabirle aman ona dokunma, aman bulaşmayalım ona, aman ne yaparsa yapsın dediğimiz bir kesim. Ama bir kesim geçmişte muhtemel çok büyük travmatik şeyler yaşamış. Ee, çok incinmiş. O incindiği yerlerden tekrar incinmemek adına katılaşmış ve dışarıya acımasız bir görüntü vermek. Yani biz ona iletişimde güç aralığı diyoruz. Geniş güç aralığı bırakmak diğer insanlarla arada. Şimdi yakın güç aralığında değil mi, kimlerden zarar görürüz? En yakınlarımızdan. Çünkü benim zaafımı o zaten bilir. Dışarıdan gelenlere ben hazırlıklı olurum, kapıyı kapatabilirim. Ama yakınlarımdan gelebilecek ya da bana zarar verebilecek, olası yerlerden gelebilecek zararlara karşı daha dirençli görünebilmenin yolu nedir? Orayı daha sert hale getirmek, daha acımasız gözükmek ki size korkarak ulaşmasınlar, baştan kesmek bunu. Mesela benzer bir şey nasır dediğimiz, değil mi? Ayaklarımızı çok vurduğunda, bizi çok incittiğinde ayak e, arkası, orada derinin güçlendiğini görüyoruz.
Hı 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 hı.
Sebep? Çünkü oradan aynı yerden incinmemek istiyor. Bunu ama e, kötüye kullanmak adına bakarsak tabii ki e, sevimsiz.
Şimdi hı, vicdansızlıktan bahsettin.
Çok az süremiz kalmış ama.
Sen vicdansızın gücünde ama hani bir insan kötü insan ama vicdansız değil. Şöyle makyavelist davranış var.
Çıkarcı, faydacı, evet.
Evet, sadece kendi faydasına düşünen.
Başarıya gitmek için her şey mübah. Bakın vicdansız değil ama yani başarıya ulaşmak için sizi harcıyor, arkadaşını harcıyor, ailesinden vazgeçebiliyor, e, ailesini ihmal ediyor, narsizme de kayıyor.
Tabii. O, o başka bir grup. Evet. Biraz narsizme de kayıyor hocam o.
O makyavelist davranış çok kamufle edebiliyorlar kendilerini.
Evet, çok manipülatif oluyorlar.
Haya, hayatı çok manipülatif. Hayatımızda başarılı olan birçok kimse belki vicdansız değil ama makyavelist davranış.
Evet.
Çıkarcı, faydacı, evet.
Evet.
Buradan anlıyoruz ki evet utanç başka bir şey. Pişmanlık bir e, e, utançla yine yakın paralel.
Suçluluk başka bir şey, evet.
Hatta tam tanımı e, bir e, ne?
Evet.
Utanç bir pişmanlıktır bir, bir noktada.
Evet.
Bir de vicdan, vicdan e,
E, ama vicdan bambaşka bir şey, merhamet de başka bir şey.
Evet, bu kavramlar hep birbirinin yerine çok kullanılır.
Bu tam hep ama burada evet.
Benzerdir ama birbirini hep besler. Bir, mesela işte e, empati ve utanç duygusu olmadan biz vicdan ve merhameti görmüyoruz.
Hı hı.
herhalde vicdan içgüdüsel, sonradan edinilmiyor.
Çok doğru söylüyorsun.
Evet.